Siz bu videoyu izlerken altmış saniyede neler mi oldu? Dünyada yaklaşık yedi bin bebek doğdu. İnternette dört nokta bir milyon Google araması yapıldı. Vücudun yüz milyon hücre üretti. Yaklaşık iki milyon ton yağmur düştü. Dünyadaki internet trafiği yetmiş terabayt arttı. Binden fazla yıldırım düştü. bin beş yüz ton karbondioksit atmosfere salındı. Bir çita beş yüz kırk metre koştu. dört bin sekiz yüz ton plastik okyanuslara karıştı. Bir piramit altmış gram eridi. Kalbin yetmiş beş kere attı. iki milyon ton su buharlaştı. altı bin ton kömür yakıldı. üç milyon varil petrol harcandı. iki bin ton doğalgaz tüketildi. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Çok daha fazlası için videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.